Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir çok hatta çok uzun bir aradan sonra yeni e, cihazla beraber gene bir P U B G videosu ve de yanımda <laughs> kuzenim var. Arkadaşlar durduk yere gelebiliriz çünkü biz çok asabi bir dostuz.
Yeni
Bugün değişik bir şey yapacağım. S on iki ile P doksan alacağım. Bakalım ne olacak.
Ben tek P doksan alacağım. Başka oynayamıyorum adam akıllı zaten. Ya gene bayıldım ben ya.
Senin baymışlar, gel gel.
Allah. Şimdi al.
Aa, ben de ölüyordum.
Cık.
Hemen geliyorum. Arkadaşlar yeni sporcularız.
Boş hareketler yapmak bile ya.
Ben bir sağdan darlayayım şunları ya.
Kesin hayvan gibi yemek yemeye başladım. Mert gözümün kafasına sıktılar adamı. Çok kötü bir andı. Evet, siz çok oldunuz. Muhsin bu işin tadı kaçtı.
Oo, benden çok yedi, çok iyisin.
Ya arkaladı ya.
Ne?
Oha.
Arkadaşlar bu ne biçim bir hile gibi bir şey ya. Yemin ederim bak. Ya ben M dört S on iki alacağım arkadaşlar. P doksanla sprey atamıyoruz maalesef.
Biz çok akıllı.
Hem sağdan darlıyorum sizi gene.
Ben de soldan darlıyorum ya.
Bir baygın yaptın mı?
Aa, baydı. M G alsam ben de bayarım. Uy! Ya lan elimde, elimde keskin nişancı var sandım ben.
Dördünü de aldım lan. Dördünü de aldık arkadaşlar.
<laughs>
Ne?
Unicorn da demiştim ama. Can.
Sadece ikimiz kaldık kuzum.
Hadi bakalım. Bizi kim? Sen soldan mı darlıyorsun? Ben de sağa girdim.
Ne? Oo, hayır ya. Birisi kulübede pusuyor. Evde evde alırsın. Aldın mı? Aa.
Aa, o da
Neyse. Sorun yok. iki bir mi? iki bir mi? iki bir, iki bir biz mi yeniyoruz onlar mı?
iki iki oldu herhalde benim bildiğime göre.
Hayır, iki bir. Ama onlar yeniyor. Dur ben bir çıkayım. Ben sağdan taşa gireceğim. Hatta taşa girmeyeceğim ben. Ta şu ağaca gireceğim.
Ya M G almış gene ya. Ben bir ve dört atmak zorunda.
Abi onu nasıl yapabiliyor ya? Bu çok, bu çok şey. E, M G kullanan bir.
Sana motor attım Mert.
Niye?
Bugün sana motor atacakken şey, şey bir şeyler dedi. Zaten atıyor işte. Ya abi bir sıkma. Bir sıkma işte ya. Bir sıkma M G ile ya. Almış M G'yi tarıyor rastgele. Öyle yerine mermi. M G bot işidir kankiş. Alıyor rastgele sıkıyor zaten adam bitiyor gidiyor.
Ya vallahi bot gibi oynuyoruz ya.
Ya bizim iki tane adam kaçtı gitti ya.
Neyse böyle alan bari de dört iki olsun. Bırak M G al abi ya. M G hayvan gibi bir silah işte.
M G korkusu silah değildir.
Çok iyisin. Hemen yardıma geldim.
Birisinin canı yok. Adamlar dört ve iki atıyor baba ya.
Kolsuzum ya. Arkadaşlar videoyu kesiyoruz.
Su da var lan, biz beraber çıkardıydık onu, çok iyi hatırlıyorum. Ben açtığımda sarı kırmızılı bir tane silah deseni çıktıydı, sen açtığında şey M dört çıktıydı, biz böyle video çektiydik, bağırıyorduk.
He doğru.
Sen uy yapıyordun, ben ananı <laughs> diye bağırıyordum.
Dur videoyu başlatalım. Zaten videoyu başlatmışım arkadaşlar, benim de kafa yok ya. Kafa kalmadı bende de ya.
Dalgınız bir aralar.
Harbi ya, bu aralar biraz dalgınız.
Mert zikzak yaparak gidiyor ki vuramasınlar.
Oo, ya. Oha. Sen, sen net öldün orada. Oradan çıkma ihtimalin yüzde bir.
Ya Mert niye şu ağzını açıyorsun? Çıkıyordum. Bu dönüşü yapıp çıkıyordum Mert. Bu ağaçta, bu ağaçta. Mert buradaki ağaçta var.
Tamam, son bir kaldı. Üç baygın yaptım.
Tam çıktım, U dönüşüyle gideceğim oradan. Sen dedim bir anda pat diye gittim ben.
Dördünü de almadık. Şaka yaptım arkadaşlar. İki kişi aldık. Ama ben aslında he dört kişi aldıydı. Ama kilimi çaldılar bizimkiler. Bir daha kurtardı ya arkadaşlar hani. Oyun hani.
Mert demişken aklıma bir espri geldi kardeşim. Yapabilir miyim?
Yap kardeşim.
Mert dert. Anladın mı kardeşim yani Mert neden? <laughs> Neyse ben gene aynı taktiği yapıyorum. Basıyorum adamları.
Ben de soldan kafa atıyorum. O seni alan.
Oo, Mert Araplar gibi iki defa sürdüm arabayı. Oy Mert son anda, son anda yetişti lan, biri ölüyordum ha.
Ben aldım onu.
Valla.
Aha. Sana geliyor değil mi dışarıdan?
Evet.
Aynen. Şimdi onlara ne yapıyoruz? İşkence. Nerede lan bunlar?
Birisi şuradaydı.
Oo.
Birisi arabanın oradaydı ya.
Zaten canı birmiş. Oo, senin orada.
Can yok.
Tamamdır. Adam çok iyi oynuyor. Alanı bekleyeceğim. Kuzi çok iyi bir taktik. Sen bana doğru gel istiyorsan.
Tamam.
Mert biz ikimiz bu adamı hallederiz, geldim. Basıyor geliyor basıyor geliyor. Adam!
İyi ki şu D B S denilen pompalıyı almışım ya. Çok iyi bir şey.
Seni seviyorum melodim. Erol'un çıkarırsın. Yok üç numaranın yanına binmeyeceğim. Şuna pas yapayım.
Aptal hases.
Ha eziyordum ya. Ya D B S almış kolsuz ya.
Dur sen alanı gördüm. Son bir gene o aynı adam. Son bir, bir ve bir. Birazcık kolsuz çıktık da adam da kolsuz çıktı. Neyse aldık arkadaşlar. Çok iyi.
Bizim yetenek mucize biliyor musun?
<laughs> Dördünü de aldım kuzi şansa.
Yok sende şans yok. Sende yetenek var. Bende şans var.
Hayır ya.
Buna binsin, ben de buna bineyim.
Ben motorla kafa atacağım size.
Ben direkt her zamanki gibi arabaya gideceğim. Motorla Allah'ım köpek.
O nasıl tarıyor adamlar var. Oo çok sıkıntı. Yerim çok sıkıntı. Ben niye motorla bastım ya?
Araba kazasında öldüm Mert. Enes açık kaza. Mert bizim biz bittik yani. Şu saatten sonra yaşama ihtimalimiz yok bizim.
Ya A F K kaldı oğlum, gidin ya.
Mert ben yemek yiyorum bak o. Gel beraber ye. Masanın üstünde öldüm.
Ya siz mal mısınız? Gidin ya, öldürün şunu. Arkadaşlar hemen şu şey e, şu malla ölsün de hemen geliyoruz. Öldü arkadaşlar. Mallar ya. Evet arkadaşlar üç bir oluyor ama biz vazgeçiyor muyuz? Hayır.
Zaten biz yeniyoruz değil mi? üç bir.
İç, iç içe geçtik. Bir şey oldu. Ya Mert tezgaha düşürdüm ya. Ya tezgaha düştüm ya. Şah Ahmet öldürdü beni. Tezgaha düştüm Mert.
Ben öldüm net ya. Ya bu nedir kardeşim ya? Adamların doluluğa bak kardeşim. Arkadaşlar durun. Evet geldik arkadaşlar, son el. Bu elde alamazsak eğer. Ben değişik bir yöntem deneyeceğim arkadaşlar.
Ben her zamanki yöntemimi bulacağım.
Şurada bir tane body'ye daha verelim.
Ne? Ya oha ya, nasıl vuruyor oğlum oradan? Arabanın arkasındayım bir de. Mert geliyorlar Mert. Ya benim ikisi de ne alaka ya?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bir gün ünlü olurum.